Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nazif Kişisel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle birlikte yine GDX markasının GDx HD LED 200W olan modelini inceleyeceğiz. Modeli kutusundan çıkaracağız, kutu içeriğine bakacağız. Ürünün sağında solunda hangi giriş çıkışlar mevcut bunlara bakacağız. Devamında ürünün testlerini size yapıp videoyu orada sonlandırmış olacağım. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Şimdi ise gelin kutusunu açalım. Geldik kutusunu açmaya. Gördüğünüz gibi kutusunda şöyle bir GDx yazımız var. Bir ürün görselimiz mevcut. Şurada ürünün HD 200W olduğu yazıyor. Şurada ise kumandalı modeli olduğu, yani içerisinden kumanda çıktığı yazıyor. Diğer tarafında ise yine aynı görsel mevcut. Hemen şöyle kutuyu açalım. Oldukça büyük kutular bunlar. Çünkü HD serileri oldukları için, yani profesyonel seri ürünler bunlar. Hemen şöyle bakıyoruz. İçerisinden kullanma kılavuzu çıkıyor. Şunu bir açalım. Bu kumandanın kullanma kılavuzu. Bu da 200 wattlık olanın kullanma kılavuzu. Burada 18.000 lümen parlaklığı olduğu yazıyor. 200 watt olduğu yazıyor ve 5600 Kelvin değerinde olduğu yazıyor aslında. Bunları gördükten sonra bunları kaldırıyoruz. İçerisinden şöyle minik, güzel ve tüm GDx ürünlerinde kullanabileceğiniz bir kumanda çıkıyor. Şöyle göstereyim. Bu kumanda hemen şöyle bir açamadım. Kumanda piliyle çalışıyor 2 adet. Bunu tüm GDx ürünleri kontrolünde kullanabiliyorsunuz. Yeter ki kanalları eşitleyin. Bir tane oldukça uzun bir güç kablomuz çıkıyor. Ve ürünün kendisi. Şöyle korumalı geliyor. Kutudan kaldıralım. Çok büyük değil mi kutuları ya? Ürün de büyük ama bakmayın. Evet. Paketinden çıkardık. GDx HD 200 Watt. 200 Watt'ı çok fazla seviyorum. Benim videomda da kullandığım ışık bu arada bu. Çünkü oldukça güçlü bir ışık ve ben gridli olarak kullanıyorum. Gridli olarak kullandığım için de güçlü bir ışığa ihtiyaç duyuyorum aslında. Aynı zamanda 60 Watt'lığını zaten kullanıyorum yine GDx serisinin. Onu da hani detaylar aydınlansın, karanlık bölgem kalmasın diye kullanıyorum. Ama şu an ana konumuz ne? 200 Watt'lık olan modeli ve hemen ona tekrar anlatmaya devam ediyorum. Şöyle tekrar vuruyorum. Alüminyum metal olan bir dış gövdesi var ki bu zaten soğumaya karşı olan bir gövde. Altta hava ızgarası var. Şurada bir güç girişimiz mevcut. Yine XLR kabloya benzer bir giriş değil ya da işte DC girişi değil. Direkt olarak kendi adaptörü içerisinde olduğu için direkt olarak güç kablosu girişi mevcut. Bu da tabii ki de profesyonel ışıklarda kullanırken inanılmaz bir avantaj bence. Işığı istediğiniz kadar yukarıya kaldırın. Kırılacak mı kopacak mı derdi hiçbir zaman düşünmeyeceksiniz. Bu da size güzel bir artı sağlayacak ve ışığınız daha uzun ömürlü olacak aslında giriş olarak.
Arkaya baktığımızda ise bir tane üst açıdan göstereyim. Arkaya baktığımızda şöyle bir ringimiz var. Bu dimer çarkı. Bu dimer çarkıyla altta gördüğünüz gibi zaten kanalı değiştirebiliyoruz. Dimerini ayarlayabiliyoruz. Bir kere bastığımızda kanalı değiştirebiliyoruz. Bir kere daha bastığımızda %10 ile %100 arasındaki ışının gücünü değiştirebiliyoruz. Ve bir tane power butonumuz var açıp kapayabileceğimiz. Güzel de işte %10'da mı %50'de mi olduğunu görebileceğimiz bir tane ekranımız mevcut. Bağlantı noktası olarak da hemen şöyle göstereyim. Tüm tripodlara uygun bir bağlantı girişine sahip. Şöyle hemen açalım. Işık ayaklarında kullanabileceğiniz bir bağlantıya sahip. Onu hatırlatayım. Tripod dediğime bakmayın. Yani onlar 3 ayak olduğu için genellikle ben tripod diyorum ama ışık ayağı olarak tercih edilenlerde daha çok kullanılıyor. Çünkü tripodlarda bunu kullanamazsınız. Tripod bir diğerleri daha küçüktür. Ondan sonra şurada bir giriş olarak şemsiye girişimiz mevcut. Onu da sıkmasını buradan ayarlıyoruz. Geldik Bowens'imize. Evet. 200 wattlık devasa güçte bir led. Şöyle göstereyim size de. Çok güzel ve çok tatlı gözüküyor aslında. Bu ışık 200 watt gücünde bir ışık üretiyor bize. Bu gördüğümüz ampul. O yüzden ben çok değerli bir ampul diye görüyorum bunu. Klasik Bowens zaten sağ ya da ekranın soluna neler kullanabilirsiniz Bowens'le alakalı onları koyabilirim. Hani softbox'lar, balonlar, işte gridli softbox'lar, dikeyler, 60'a 90'larda hani istediğiniz gibi Bowens'e bağlayabileceğiniz tüm her şeyi bunda kullanabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Bowens zaten çok böyle genel geçer artık bir bağlantı noktası oldu ışıklar için. Aslında şöyle ışık hakkında gövde olarak genel olarak benim söyleyeceğim şeyler bu kadar. Dilerseniz gelin şimdi ürünü açalım. Ben size ürünü kadranını göstereyim. Kumandası nasıl çalıştığını göstereyim. Kanalı nasıl değiştiğini göstereyim. Sonrasında da tek bu ışıkla ben bu setup'ı kurayım. Siz de görün hangi makine ayarlarında tek ışıkla nasıl bir güç elde ettiğimi siz de görmüş olacağınıza inanıyorum. Dilerseniz ürünün arka kadranına geçelim. Ürünü çalıştıralım. Nasıl bir ekrana sahip olduğunu görelim. Kumandan kontrollerini sağlayalım. Devamında da yine güzel bir setup'la sizin karşınızda olacağım. Evet, şimdi ise geldik kontrol panelini size göstermeye. Bir de kumandan nasıl kontrol ettiğimizi cihazın onu görmek istiyoruz. Ama benim öncelikle diğer ışıkların hepsini kapatmak istiyorum. Bu yüzden kendi içerisinden çıkan kumanda ile bütün hepsini kapatacağım. Öncelikle kanalı değiştireceğim. Şöyle birinci kanalı basıyorum. Arkadaki RGB'im gitti. Sonra üçüncü kanala basıyorum. Onu kapattım. Ve dördüncü kanalımla diğer ışığımı kapattım ve şu an ortam sadece kapkaranlık kaldı.
Şu an 200 wattlık olan ışığımı açacağım. O da şu an gördüğünüz gibi ikinci kanalda ve off konumda. Kumandada bir kere bastığımda açılıyor ve şu an %100'de. Benim şu anda makinemin ayarı 60 shutter, 4 diyafram, 250 ISO'da kullanıyorum. Gördüğünüz gibi. Fanlı bir cihazdır. Kendi içerisinde soğutması mevcuttur. Hatta şöyle cihaz çalışırken şunu göstermek istiyorum. Farkındaysanız 200 wattlık diğer modellere göre biraz daha büyük ve uzundur. Şöyle hemen yandan da göstereyim. Bağlantı noktası öne konumlandırılmıştır. Çünkü niye? Bowens herhangi bir aksesuar taktığımızda öne doğru ağırlık ve yük binecektir. Bunu eşitlemek için ortaya da geriye değil direkt olarak ön kısma bağlantı noktası takılmıştır. Bu yüzden de bence güzel olmuş. Tekrar kontrol paneline gelelim. Kumandadan şöyle bir %10'a kadar indirelim isterseniz. Şu an %40'a gelecek. %38. Hemen şunu şöyle bir %10'a kadar indirelim. En düşük gücümü %10 böyle. Ve şimdi bunu direkt %100'e çıkaralım. Ve şu an %100 5600 Kelvin'de gördüğünüz gibi bembeyaz bir oda oldu. <laughs> Neredeyse güneş doğdu odaya. Kumandadan böylelikle değiştirmiş olduk. Önünde herhangi bir şekillendirici yok gördüğünüz gibi. Sadece direkt olarak Bowens kapağını çıkarttım. Yani koruyucu kapağımı çıkarttım. Bir de gelin direkt üzerindeki kontrolleri sağlayalım. Şöyle çarkı çevirdiğimiz anda zaten görüyorsunuz. Işın şiddeti düşmeye başlıyor. Şöyle de arttırabiliyorsunuz isterseniz. Şöyle bir %80 seviyelerine getirelim. Evet. Ringe bir kere bastığım anda aynı çarka buradan da kanalı değiştirebiliyorum. Atıyorum ben buradan bunu 10. kanala aldığımda bir kere ortaya 9'a aldım. 9'a aldığımda direkt olarak kumandama geliyorum. Şuradan 2 olan kanalımı 9 yapıyorum. Ve basılı tuttuğum anda ışığım kapanıyor. Bir kere basarsam da ışığımı açmış oluyorum. Cihazın kontrolü aslında bu kadar. Toplamda 99 tane kanal değiştirebiliyorsunuz. Yani 1'den 99'a kadar istediğiniz kanalı seçip kullanabilirsiniz kumanda ile ve tüm GDX ürünlerini bu kumanda ile kontrol sağlayabilirsiniz. Kanallar aynı olduktan sonra. Şimdi ise gelin tek bu ürünle ben YouTube setup'ımı yapacağım. Nasıl bir performans verecek şimdi onu görelim. Yapmaya devam ediyorum. Aslında şöyle şu an beni gördüğünüz görüntü tamamen tek bir ışıkla çekilen bir görüntü. Makine ayarlarımı hemen söylüyorum ekrana bakarak. 250 ISO, 4 diyafram, 60'a shutter olarak kullanıyorum şu an makine ayarlarımı. 4K 60 kare çalışıyorum bu arada, ben 10 bit olarak çalışıyorum bütün her şeyi. Makine ayarlarım benim böyle.
Tek bir ışık kullanıyoruz şu an. Tek kullandığım ışık da GDX markasının 200 wattlık olan modeli. Bu da yine tabii ki de fanlı modellerden bir tanesi. Bataryasız bir model. Zaten anlattım, her şeyini biliyorsunuz ürünün. Sadece bu setup'ı kurmamdaki nedenlerden bir tanesi de benim şu an aslında. Işık arayan kişiler genellikle ya YouTube için ışık arıyorlar, ya e-ticaret için ışık arıyorlar ya da videolarında kullanabilecekleri ışık arıyorlar. Tek ışıkla ne yapabiliriz aslında? Ben şu an onu gösteriyorum sizlere. Gördüğünüz gibi şu an tek 200 wattlık bir ışıkla şu an bu görüntü kalitesini alabiliyorum ben. Şöyle hatta ışığın gücü şu an %70'te. Bunu bir %100'e çıkarayım dilerseniz. Evet, şu an %100'de. Şu an düşürüyorum %10'a kadar. Ve şu an %10'da. Normalde ben iki ışıkla hep bütün YouTube'larımı çekiyorum. Hatta diğer ışığımın da hemen kanalını değiştireyim. Onu da açmış olayım. Yanlış hatırlamıyorsam 3. kanaldaydı. Bir bakayım, 3'de değilmiş. 4'e bakayım. Evet, 4. kanaldaymış. Hemen soldaki ışığımı da açtığımda bu %10'da. Şu an diğer ışığım da %50 güçle çalışıyor ve görüntüm şu an bu benim. Kurguda göreceğim ben de sizle birlikte. Tabii ki de tekrardan makine ayarlarımı söylüyorum. 250 ISO, 4 diyafram ve 60 shutter'da çekiyorum. 4K 60 kare olarak çalışıyorum. Bunu da söylemiş olayım. Dilerseniz siz de ışığınızın etkisini, yani şu an mevcutta kullandığınız bir ışığın etkisini görmek isterseniz makine ayarlarınızı aynı seviye karanlık ortamda getirip denerseniz bu ışıkların ne kadar güçlü ışık olduğunu, yani lükslerle ne kadar parlak olduğunu daha iyi anlayacaksınız diye düşünüyorum ben. Benim ürün hakkında aslında genel olarak söyleyeceğim her şey bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki GDX üründe görüşmek üzere, hoşça kalın. Ha bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.